KOSGEB'in deprem bölgesindeki iş yerlerimize 750.000 TL'ye kadar olan faizsiz kredi desteği videomuza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bugün itibariyle 1 milyonun üzerinde TikTok'ta izlemeye ulaştık. Bununla ilgili aramalarınız, yazmalarınızdan dolayı da çok teşekkür ederiz. İnanılmaz bir yoğunluğumuz oluştu ve gördük ki aramalardan, mesajlardan kafalarda oturmayan sorular var. Onlara bu videoda cevap vermek istiyoruz. Öncelikle bu faizsiz kredi sadece deprem bölgesindeki iş yerlerine özel olarak verilen bir faizsiz kredi. İki, bu krediden faydalanmak isteyen iş yerlerinin 31 Aralık 2022 tarihi ve öncesinde kurulmuş olması gerekiyor. Üçüncüsü, 2022 yılı satış hasılatı en az 75.000 TL ve üzerinde olması gerekiyor. Dördüncüsü, bu destekten şahıs firmaları da şirketler de faydalanabilir. Beşincisi, iş yerimizin en az az hasarlı olma zorunluluğu var. Sadece grup 1'de yer alan 4 il ve 2 ilçemiz hasarsız olsa da bu destekten faydalanma imkanına sahiptir. Bu şehirlerimiz Adıyaman, Hatay, Kahramanmaraş, Malatya ve Gaziantep'in Nurdağ ve İslahiye ilçeleridir. Daha detaylı bilgi için bizleri iletişim bilgilerimizden arayabilir ya da yorumlarda aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarız.